Ama yeni tanıştık.
Bunun ne oldu belli. Hayır. Öyle diyorum bak.
Şöyle bak, ne yap biliyor musun? Böyle tamam. Böyle bütün herkesi dolaştır. Herkes dolaştır böyle. Ha, öyle değil, öyle değil. Şununla. Ha, onunla yavaş yavaş, yavaş yavaş, çok yavaş.
Siz nerede? Ben nereliyim? Ben de Konya'da. Hangisi? Yok yok. Bir yer verir sana, gel şuraya gel.
Çalışacağım.
Ahmet veteriner hekim. Veteriner mi? Yapıyor. Kendi işi.
Geç abi geç.
Gel ebe, gelin siz oturun şöyle gel.
Teşekkür ediyoruz. Ali Şahin abimiz böyle unutulmaz bir esere vesile olduğu için önce kendisine teşekkür ediyorum. Ve benim sesim müsait değil. Hocam siz benim yerime hoş geldin konuşması yapın. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim ile inşallah programımız başlayacak diye söyledi. Ricada bulundu. Ben onun adına sizlere teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sevgili hemşerilerim, muhterem hanımefendiler, saygıdeğer misafirlerimiz. Hepinizi hürmetle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor ve kucaklıyorum. Hepinizin bildiği gibi 1915'te başlayan Çanakkale Cihan Harbi 3 sene sürmüş. Devamında İstiklal Harbi devam etmiş. Bu güzel yurdumuzu askerler canlarını siper ederek ülkemizi bizlere emanet etmişlerdir. Köyümüzden gülerek, sevinerek giden askerlerimizden 90 tanesi şehit düşmüştür. Şöyle baktığımız zaman kayaların arasında 90 ev yok gibi ama buradan 90 tane şehidimiz var. Bizlere şefaat edeceğini umuyoruz. 17 tane de gazimiz olmuş. Onlar bizim başımızın tacı. Bu vatanı onlar bize yadigar bıraktılar. Çiğnetmediler namuslarını, çiğnetmeyecekler inşallah torunları.
Bu durum dillere kolay, şehit yakınlarına çok zor bir durumdur. Köyümüz 1915'ten 1932'ye kadar şehit vermeye devam etmiş. Evet, şehitlik Allah katında en büyük makam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölüm acısını hissettikten sonra hiçbir kimse tekrar dünyaya dönmek istemez. Ama şehitler müstesna. Çünkü şehitler öbür alemde görmüş olduğu o yüce makamı gördükten sonra tekrar dönsek, tekrar ölsek diye bunu arz ederler. İşte şehitlik böyle bir makamdır. Ben sizleri müjdeliyorum çünkü sizler şehitlerin torunlarısınız. Allah'ın izniyle yoğun ve büyük bir gayretle bugüne geldik. Çanakkale'de, Irak'ta, Filistin'de, Yemen'de kalan şehitlerimizi ve gazilerimizi 99 yıl sonra isimlerini bularak köyümüze bir anı olarak yazabildik. Elhamdülillah. Şehitlerimizin kabri nur, mekanları cennet olsun. Şehit ve gazi yakınlarına uzun ömürler dileriz. Hakkın rahmetine kavuşmuş olan bu hemşerilerimizin nerede şehit düştüklerini bulmakta ve ayrıca hastalıkta vefat eden atalarımızı bulmakta bize yardımcı olan Genelkurmay Arşiv Dairesi'ndeki Genelkurmayımız Konya'daki Şehit Müdürlüğü'ne, Bozkır Nüfus Müdürlüğü'ne ve personeli olan Mustafa Berber Bey Efendi'ye de teşekkürlerimizi arz ederiz. Allah kendilerinden razı olsun. Bu şehitliğimize maddi ve manevi yardım eden hemşerilerimize, köy halkımızın tümüne teşekkür ederim. Şehitliğimiz köyümüze ve memleketimize hayırlı olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet dilerim. Mekanları cennet olsun. Şehit yakınlarına da başsağlığı dileriz. Açılışa katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyor. Allah hepinizden razı olsun diye dua ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Ali Şahin. Sevgili kardeşlerim, programımız Kur'an-ı Kerim ile açılacak. Hocama mikrofonu uzatıyorum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة İnnallaha ma'as sabirin. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sabilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emval ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's-semerat ve beşşiris sabirin ellezine izâ esâbethum musibetun kâlû innâ lillâh kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râci'ûn. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. Sadakallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnne lilmuttaqine mefazen hadaiqa ve a'naben ve keva'ibe etraba ve ke'sen dihâqa. La yesma'un فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله ربنا الأعلى.
Müsaadeleriyle mikrofona davet ediyorum. Bozkır Kaymakamımız Mustafa Demir Bey. Buyurun efendim.
Değerli Soğucaklı hemşehriler. Tabii şimdi bahsettiler hem Kayan abi olsun hem başkanımız olsun. Gerçekten hem Osmanlı döneminde biliyorsunuz has orduya en fazla belki bu civardan asker veren kişiler Bozkırlılar. Baktığımız zaman yine bahsettiler. En fazla şehit veren Çanakkale'de yine bu toprağın insanları. Aynı şekilde şu anda da yani 21. yüzyılda da yine iyi insanlar, güzel insanlar yetiştirmeye devam ediyorlar.
Tabii buradaki bir anmadır, bir kadirşinaslıktır. Bu anıt aynı zamanda o kadirşinaslığın bir anıtı olarak görmek lazım. Bu güzellikleri tabii diğer nesillere de aktarmak lazım. Diğer Avrupa devletleri olsun, Amerika olsun, bilhassa Japonya olsun, bunu çok iyi şekilde yapıyorlar. Biz de belki bunu en iyi yapmamız gereken, çünkü en iyi destansı hikayelerin olduğu yer bu topraklar. Bu toprakların insanları. Biz de bu kadirşinaslığı gösteren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu gelenek, bu güzellikler nesilden nesile aktarılır. Bu şehitlerimiz yüzyıllar boyu hatırlanır diliyorum. Bu anıta vesile olan, bu kadirşinaslığa vesile olan arkadaşlara hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sayın
Tekrar hayırlı olsun.
En çok emeği geçen Ali amca. Ben de buradayım. Bismillah. Hayırlı olsun. Şimdi bir aslında şehit ailemizden değil mi Sayın Kaymakamım? Bir yavrudan, masum bir yavrudan bu bayrağı da açmasını protokolümüzün huzurunda. İbrahim. Kim var?
Şehit babası var.
Şehit babası var aramızda.
Konya'dan getirdik.
Şehit babası var mı?
Tabii 33 tane erin şehit edilmesinde oğlu.
Buyursun. Buyur. Evet, Bingöl'de 33 evladımız şehit olmuştu. 8'i Konyalıydı. Birisi burada. Kendisine bunu istirham edelim bayrağımızın önünde vesileyle.
Yanına şöyle yanına durur musun Mustafa'cığım, yanına alırsan.
Makası verelim İbrahim.
Bir şehit torunu da burada var.
Buyursun, o da alsın.
Tamam, o da gelsin, o da gelsin.
Tamam.
Ne kadar güzel.
Buyur.
Dayı al sen.
Evet, dediğiniz kimdi Ahmet amca?
Benim.
Tamam, siz de buyurun beraber, hadi bakalım, bismillah.
Tabii.
Cenab-ı Hak cennetinde bizleri de onlarla kavuştursun. Buyurun.
İnşallah.
Ya Allah, ya
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Selam. Hacı abi tut. Bayrağı tut da tutalım uçtan şöyle. Şöyle. Dedelerimizin ruhu şad olsun. Bizlere bu vatanı teslim ettiler. İnşallah biz de bu emanetleri tam götürürüz.
Evet, köylülerimiz her geliş geçişte ruhlarına birer Fatiha okursa faydalı olur inşallah.
Sayın Kaymakamım, dedem bu.
Şimdi evet.
Efendim 1,5 yıllık bir çalışmayla bu liste oluşturulmuş oldu. Ayrıca gazilerimiz de listelendi. 90 tane şehitimiz İstiklal Harbi'nde, Çanakkale'de, Yemen'de, Cihan Harbi'nin tamamında şehit olanların isimleri, tespit edilebilenlerin aile soy isimleri var. Bir kısmı tespit edilemedi. Umut edilir ki bu vesileyle gelinir, listede tamamlanmış olur.
Evet, çok güzel. Ellerinize sağlık. Allah razı olsun. Sağ olun.
Takdiminde bulunuyor.
Bir kare bunu alacağım, bir dakika, özür dilerim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
İnşallah sağ olun. Sağ olun.
Şimdi de belediye başkanımıza hediyesini takdim etmek üzere köyümüzün muhtarı İbrahim kardeşimi davet ediyorum. Buyurun başkanım. Başkanımızla muhtarımız adaş. İnşallah hizmette de sırt sırta verecekler.
İkisi de seçilmiş. İnşallah.
İkisi de seçilmişler. Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Allah hayırlı etsin tekrar.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Emeği geçenlere gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Şimdi de bu listenin oluşmasında büyük emeği olan Nüfus Müdürlüğü personelimiz Ali Şahin Bey'i huzura davet ediyorum. Buyurun. Mustafa Berber Bey'i davet ediyorum. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Tabii bu listenin oluşmasında, bu hizmetin icrasında en büyük emek Ali Şahin amcanın. Yani ismini eğer yad etmezsek haksızlık etmiş oluruz. Kendisi takdim etmiş oldu. Teşekkür ederiz. Nüfus müdürümüzün adına da hediyeyi Mustafa Bey'den almasını istirham edeceğiz. Ona da ikinci pay sahibi Altınsoy amcamızı davet ediyoruz. O takdim ediyor. Beraber gerçekten ciddi emek verdiler.
Onu şey alsın.
Siz alıyorsunuz. Nüfustan bir abimiz daha var. Lütfen buyurun. Kusura bakmayın. Hatalarımızı görmeyin artık. Bir aile toplantısı. Siz takdim ediyorsunuz. Siz. Buyurun. Teşekkür ederiz. Üçpınar Jandarma Komutanımızı istirham edeceğiz. Lütfen buyurun komutanım. Ona da Ahmet Sayıcı dayımla Mustafa Albayrak dayımı rica ediyorum beraber vermelerini.
Hediyeyi şöyle dayı. Şöyle buyurun. Beraber siz de tutun hediyeden. Evet. Komutanım, bu vatan sizlere minnettar, çok şey bekliyor. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun. Evet, hocalarımız sağ olsunlar, emekleri geçti. Onlara da bir plaket takdimimiz olacak. Hocam, hocalar adına siz buyurun lütfen. Mustafa dayı da onu. Hadi buyurun bakalım. Hızlandıralım biraz. Dernek Başkanımız Mustafa Yamaner amca da hocalarımıza hediyesini takdim ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizden dolayı başarılar.
Başka bir programımız var mı? Namaza mı? Şöyle. Tamam. İşte Abdülkadir Hoca'ya verelim. Abdülkadir Hocama da verelim. Abdülkadir Hocamıza verelim. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli komutanlarım, değerli hemşehrilerimiz, bu güzel günün açılış kısmı tamamlanmış bulunuyor. Şimdi namaza geçiyoruz. Sonra yemek ikramı var. Hayırlı mübarek olsun. Bütün büyüklerimizi teşrifleri için teşekkür ediyoruz. Sizleri de hürmetle, muhabbetle kucaklıyoruz. Allah mübarek etsin.